Merhaba arkadaşlar. Bugün yine E T S iki'deyiz ve karşınızda mükemmel bir modla karşınızdayım. Ama tabii ki öncelikle modumuza geçmeden önce bin aboneyi geçtik. Bununla ilgili gerekli e, bilgileri Discord'dan ulaşabilirsiniz. Bazı şeylerimizi Discord'dan paylaşıyor olacağım. Discord'a o yüzden gelmeyi unutmayın. Önemli detaylar sizleri bugün itibariyle bekliyor olacak. Ee, bir diğer konumuz ise sadece bin aboneye gelmek yetmedi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere belli miktar para, hani bu işi yaparken sistem gereği vesaire ihtiyaç gidişlerini karşılamak için para kazanmayı tabii ki de ne kadar da para için yapmasak da bunun için lazım oluyor. Bunları devam etmesi için bu tarz videoların. Bunun için de dört bin saat izlenme için sizlerden yardım istiyoruz. E, videolarımızı baştan sona izleyip like atıp arkadaşlarınızla paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Daha çok bu tarz izlenmeler kaydetmiş oluruz. Şimdiden teşekkürler. Yine Roxanted Map'teyiz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda İzmir'de kalmıştık. Bu videomuzda nereye gideceğiz? Direkt gideceğimiz... Senin oyun mu kapandı? E, tamamdır, sen gel. Ali arkadaşımız vardı arkadaşlar. Ben o ara anlatırken ufak bir durdururum işte belki o gelene kadar tekrardan. Şöyle e, Aydın'a mı gidelim? Aydın, Denizli, Isparta yapmayalım mı? Olur. Aydın. Şöyle Denizli'nin içine girmeyelim o zaman. Aydın'ın ufak alttan bir gidiş şeyden bir dönüş aldırttırdım. Şöyle Isparta'ya da. Denizli mi sen? Ah. Ah. Tabii ki tabii ki. Şuradan Denizli'nin e, garajın şey var ya, garaj. Oradan önünden döneriz. Şuradan otogarın önünden de geçer. Sen beni takip edersin oralarda. <laughs> Ee, arkadaşlar burada şurada bitirelim. Isparta'ya girişine varmadan bir tane işletme var. Orada bitirelim. Belki diğer videomuzu tır çekme niyetim var. Tır güzel bir araç modu bulursam. Ali arkadaşımız gelene kadar ben de aracımızı tanıtayım sizlere arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere tabii ki de bir Türk gencinin, Türkiye'mizin vazgeçilmez bir araç modeli. Tahmin ettiğiniz üzere ve gördüğünüz üzere. Ne Ali'cim sen söyle.
Tofaş Doğan S L X bin dokuz yüz doksan üç model bir kırk yedi sürümüne de uygun arkadaşlar. Aracı yani indirmek istiyorsanız bu tarz modları her videomda söylüyorum. Discord sunucumuza gelerek indirebilirsiniz arkadaşlar. Discord'umuz açıklamalar kısmında linki bulunmakta. Geldikten sonra ufak bir kayıt olacaksınız. Kayıt olduktan sonra YouTube kanalımıza abone olduğunuza dair bir ekran görüntüsü attıktan sonra mod paylaşım kanalını karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Yeni bir özellik getirdik. Ee, yeni özelliğimiz aracı, her şeyi ayrı ayrı kategoride gösteriyoruz. Bunun için orayı da takip edebilirsiniz. Sen de geldin yavaştan, seni hızlıca buraya alalım istiyorsan. Ben videoyu ufak durdum arkadaşlar. Birlikte buradan devam edelim. Evet arkadaşlar, tekrardan arkadaşımız geldi. Videoyu tekrardan konuk olduğu için öncelikle hoş geldin. Yavaştan çıkalım. Yolda gerekli aracımızın detaylarını sizlere sunuyor olayım. Şöyle bir sıfır kamerasıyla çıkmamız da yok mu ya? Varex'in sesi. Hangi kolları? Niye solya basınca sol yanıyor işte. Ha biliyorum. Yanlışlar basmışım, çaktın mı? Arkadaşlar şöyle şöyle çıkarken şöyle sıfır kamerası şöyle bir ince. Neyse bir içeri geçelim. <laughs> Abartmayalım. Gündüz yapıyorum tekrardan da ondan sonra sürelim. Benim oyun niye dondu ya? Ha. Şöyle bir gündüz yaptım. Allah, bir ufak kasmalar normal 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 böyle şeyler. Şöyle bu gazımıza da basalım. Ya Allah bismillah diyelim. Varex var tabii ki arkadaşlar. Varex'siz olmaz Tofaş. Aracımız H Q model ve dokular varmış arkadaşlar. Aktif cam animasyonu ve daha fazla e, animasyonlar var aracın içerisinde. Benim sinyaller niyeyse dörtlünün orada yanıyor. Onu çözemedim. Sende de öyle mi? Bende çalışıyor da hep dörtlünün olduğu yer çalışıyor. Sıkıntı bu. Benim oyun F P S giyiyor şu an. Niye bilmiyorum. Ufak beklesene bir duracağım. Dikkatli gel. Ee, bir sıkıntım var. Şu kendine bir gelsin. Neyse düzelir. Yavaştan devam ediyorum. üç farklı tekerlek e, özelliği var arkadaşlar. Modun içerisinde kendisiyle gelen gerçek ışık maskeleri bulunmakta. İki farklı plaka eklentisi bulunmakta. Şu an sıfır altı olan, diğeri kaçtı unuttum. Ee, bakmıştım ama söylemiştim. otuz beşmiş. Ali arkadaşımız bayağı detay. Nereye gidiyorum ben? Dön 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 dön, yanlış yere gidiyoruz. Dön dön dön.
Çok ya İnşallah videoya çok benim sesi kapatmıyordur. Ben onu şu an onun derdindeyim. Arkadaşlar aracın sürümü daha güzel. Ben videodan önce azıcık bir denedim. Baktım nasıl bir şey diye de. Hoşuma gitti, azıcık gazladım. Onda fazla bu kadar sıkıntı yaşamadım da. Şu an büyük ihtimalle hem konuşup hem e, yan ekrandan baktığım için. Senin niye sürekli donuyor? E, üç farklı renk e, farklı renkli logo bulunmaktaymış arkadaşlar. Ben bir de yan ekrandan şey okuyorum özellikle size. Azıcık artık bunları da söyleyelim. Çünkü birkaç arkadaşımız söylemiş. Sen düz mü gittin buradan? Buradan sağa girecektik arkadaş. Hatta göbekten dönecektik ya bak. Burada yanlaman lazımdı kardeş ya. Yanlış giden ya. Sen bana uymadın. Tabii ben burada neyi anlarım ama şimdi. Yavaş yavaş döndüm. Ben yanlamayayım. Ben kendi kaza yapıyorum bu videolarda. Neyse ben çıktım geliyorum. Normal yola çıktım. Neredesin sen? Gel gel karşıya gel. Gel gel gel. Buradayım, geldim. Ne yapıyorsun baba? Şimdi e, iki farklı motor sesi bulunmakta arkadaşlar. E, ortam aydınlatması o tuşu çalışıyormuş. Arkadaşlar denemedim. İstiyorsanız oyunun sonunda bir gece yaparız. Şimdi donmasın oyunumuz. Sıkıntı yaşamayalım. Aracımızın keyfine bakalım. Unutmam sistem e, ortam aydınlatmasını bir deneyelim. Of, viraja çok güzel girmiyor mu tatlı tatlı sesiyle? Benim oyun ufak e, droplar ya büyük ihtimal modla alakalı ama şey sesi falan güzel. E, arkadaşlar online oynamazsanız bu kadar drop falan e, yemiyorsunuz. Bir an sesim kesildi, fark ettiniz. Kaza yapacağımı hissettim çünkü de. Bilin ki ses gidiyorsa kesin bir kaza geliyorum der. <laughs> Ekip arkadaşlarım sağ olsun beni çözdüğü için. <laughs> Hop. Hop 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 hop. Allah devirdik Tofaş. Allah Allah. Ne bağırtması? Devrildik diyor, sen hala bağırtarak gidin diyor.
Yankı yapsa tatlı olur da E T S'de böyle bir özellik olmadığını düşünmemen. E T S'deyiz. Var mı? Yankı yapıyor mu? Orası Truckers M P. Truckers M P'de belki özel eklenmiş olabilir o. Biliyorsun Truckers M P artık S C S'den bağımsız çalışmaya başladı. Kendisi e, mod falan yapmıştı. Benim oyun dondu. Sunucu iptal olabilir. Aha. Ya ben yıldan da benim fena kaza yaptım. Ya. Tamam geliyoruz ya, merak etme. Ama oyun benim çok drop yemeye başladı. Hani F P S'im şu an kırklarda normal. Ama niye o kadar drop yiyorum onu bilmiyorum. Ben de oynuyorum çünkü video çekiyorum, video çekmek için. Bir şey değil mi? En düşüğüne de alsam benim F P S sabit kalıyor yetmiş beşe, ben anlamadım. on. Çok saçma bir şey var. Bak şu an yine dondu. Bak. Büyük ihtimal optimizasyon şeyi yok. Bu araçlarda iki araç yan yana gelince atıyor ya. Azıcık şey yapmışlar, ayar yapmışlar ama birbirlerine yakın entegre etmemişler büyük ihtimal. Bu kadar çok drop yemesi başka olamaz. Aynen buradan bir sağdan gir. Bir şey değil mi? seksende gidiyorum ama sanki uçuyor gibi hissiyat veriyor Varex. Sola dön, sola, sol, sol. Gel gel. Ya sen beni takip et. Burada sadece şuradan iki ay sana göstereyim. Buralar bizim de eskiden de. Sattım, e, İzmir'den aldık yeni yeri. <laughs> Ama Tofaş'a binmek tabii ki zevk meselesi. Hani yoksa Mercedes'le gelirdim. Ya arkadaşlar bilir zaten bizim, ben başkan gibi bir insan olduğum için başkan koruma videomuzu da izlemediyseniz, onu da izleyebilirsiniz. Unutmazsanız eklerim. Oradan hatırlatma yapalım. Arkadaşlar videoyu izleyen arkadaşlara sesleniyorum. Başkan koruma yine böyle gelsin. O videoyu çok seven oldu. Bayağı ilgi geldi. O tarz videolar gelsin M T S ikiye. Kurban Bayramı gibi etkinlikler yapacağım. Sizler de etkinliklerimize katılmak istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Discord sunucumuza gelip duyurular kısmına bildirimleri aktif edin. Oradan gerekli duyuruları yapıyoruz. Etkinlikleri olsun, o başka oyunlarda olsun. Sürekli oradan herkese iletişim kuruyoruz. Zaten e, az çok her akşam aktif olmaya çalışıyorum elimizden geldikçe. Ben olamazsam ekip arkadaşlarımız oluyor. Onlarla oynarsınız. Başka arkadaşlar oluyor. Sen beni nasıl tollarsın başkanlığı?
Evet arkadaşlar, gaza gelenler bilirsiniz. yüz elliye çıktım şu an, arkana basmaya geldim. Yetişemeyiz desene. Bizim bizim araba donacak diye korkuyorum. Drop yiyeceğim mi bilmesem ölümüne basarım biliyorsun. Ya ayıp ya. Tofaş'a denetime mi gireceğiz bir de? <laughs> Tüp taktırdım tüp. Abi yok vallahi ceza yazarsın. Tüp taktırdım polis abi. <laughs> Şey nizami şeyden sağ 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 sağ. O Allah. Bir şey değil mi? Benim frene basmamla arabanın yan atması, peki kaza yapmam. <laughs> Yavaşlamam gerekti. Ya bunu da var ya, freni arabalarda bastım çabuk atıyor. Aslında bunu bir çözseler çok tatlı olacak mesela. Bak bu araçları seviyorum ama frende niyeyse hep bir göt atma var. Ya tabii ki de. <laughs> Yok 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 yok. Sağdan çıkacağız yine, gel. Senin memlekete giriyoruz. Tanıt bize memleketinin. Denizli'yi bakalım birebir bak, Denizliliymişsin. Yaşıyordur. Yaşıyorsun değil mi? Ya ölüysen bilemezsin. Kardeş ben bilmiyorum. Gerçek mi değil mi? Benzetebilmişler mi? Bak Antalya'yı bildiğim kadarıyla söyledim. yüzde altmış yetmiş oranında ortam konak. Garaj benzemiyor. Hiçbir az çok hiçbir ilde benzememişler. Bak istiyorsan ama. Burada öyle bir Türk bayrağı var mı böyle bir herhangi bir şehrin bir girişinde? Burada genelde böyle polis noktası olur mu? Buradan sağdan gideceğim ben ya. Tam önemli yerlerini öğreniyoruz arkadaşlar. Bu tarz E T S iki mod denemelerinde birebir illerden adamlar yazarsanız arkadaşlar, yaşadığınız şehirlerden sizlere o şehirde konuk alabiliriz. Şeffaf bir. Şu an ben e, şeydeyim, garajın önünden geçiyorum. Buralara bakıyorum. Denizli tanıtım yapıyorum. <laughs> Ama Tofaş'la. <laughs> Vaa. Senin bulunduğun yer mi? Ben sana doğru geliyorum zaten. Nereye doğru gidiyordun sen? Yok lan şey olarak bir yere doğru giderken falan dedin ya. Gel gel şuradan gidelim. Yani az çok hani evler tarzlarını benzetmişlerdir ama bu köprüleri falan. Burada panolar var da panolar genelde oyunla alakalı şeyler olur yani. Saçma sapan şeyler olmuş. Çöp konteyneri kesin vardır ha. Resim şeyden alıyorlar ya genelde büyük ihtimal bu Roextended yapımcısı Google Earth'ten yapmış olabilir. Yani bu şey oluyor ya bu nav- yere konup bakıldı nasıldı? Çünkü resimlerde çıkıyor çünkü. Allah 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 benim oyun dondu yine. Otogara benzemişler mi? Benzemiyordur. Ya otogara fazla dikkat etmemişler. Olsun. Adam oraya bir şeye koymak istemiş. Gel soldan gidelim artık. Oradan mı gidelim? <laughs> Adam demek ki bunlar fakir demiş. Birkaç bir şey ekleyeyim demiş. Ben sana bir şey yapmadım hocam. Sen niye gelip bana vuruyorsun videoda? Kanıtlarım var. Polise gidiyorum yolun kenarındaki. <laughs> Gel. Ya acemi sürücülere ehliyet vermeyin diyorum. <laughs> Oraya karıştırma. <laughs> Şey ben bir yedi sekiz kere kaldım. Bir daha tekrar deneyeceğim seneye. <laughs> Şey vardı ya kim kim beş yüz milyonerde mi ne katıldı ya. Sınav şeyini e, bir şey diyordu ya çocuğun biri ya neydi? Sınava sürekli girmişti. Bu sene de sınava katıldım mı? Yok ilginç bir şey diyordu. Şu an diyemedim. Onun hesaba döndü benimki de. Ve unuttum şu an. O. Diyemedim, içimde kaldı ya.
İnşallah. Arkadaşlar videoları eğlenerek izliyorsanız bunları belirtin. Nelerden hoşlanıyorsunuz? Yani burada amaç hem tabii ki oyun modu tanıtmak, göstermek ama burada tabii ki eğlendirmek de, biz de birlikte eğlenmek. Yani ben diyorum ki yani gelin birlikte oynayalım. Videolara konuk alamıyorum bazen. Niye alamıyorum? Şu an otuz veriyor da bir kişi daha girdi mi yirmi F P S'le ben oynuyorum. yirmi F P S oynamak demek ölüm oluyor. Hani şu an otuz beş kırk iyi gidiyor yani F P S'e sıkıntı yaratmıyor. Hatta mod iyi sadece kırk beş elliyi buluyor iki kişiydi ama dediğim gibi kalabalıklaştıkça e, sıkıntı yaratıyor. S C S'nin online'da böyle bir durum var. Ama dediğim gibi e, Kurban Bayramı etkinliğinde olduğu gibi şey yapabiliriz. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Tracker S M P'de girip hani oradan ben sadece kendi sesimi duyar ama sizler hani gözükürsünüz. Oradan telsizden konuşursunuz. Çünkü O B S'te Tracker S M P'de çekmek sıkıntı. Bana bir ping girse, bir kaza yapsam ban yerim. Ban yemek de istemiyorum. Ve gördüğünüz üzere Ali burada kaza yaptı. Ne oldu? Arabayla mı sıfır kilometre mi geleyim? Ne oldu? Ne oldu? İndik, ne oldu? Ne oldu? <laughs> Ya gitti. <laughs> Dur dur dur. Videonun ortasında telif yedirecek bize. <laughs> Şey biz elit topaççılardanız. <laughs> Ne demezsin? Ne kadar elitiz. <laughs> Arkadaşlar Ali için kusura bakmayın. <laughs> Ulan lan lan ben kesin ırmağa gidiyorum. <laughs> Arada yine bir ekiple bir daha bir ehliyet sınavı yapalım ya, eğlenceliydi, benim hoşuma gittiydi. Ama daha değişik şeyler getireceğim. Böyle olmuyor. Bu sefer e, direksiyon değil, bu sefer yazılı yapalım bence en güzeli. <laughs> Herkes kalıyormuş. Evet. Bir de var ya gıcıklığa, gıcıklığına bilinmeyecek diye de sorular yaparım böyle en zorları.
Kaçta gidiyoruz? Yok ya, şey soruları veririm ben, o kadar acımasız mı insan mıyım ya? Sadece otuz tane test atarım size. ellişer soruluk. <laughs> İçimdekilerden elli soru düşünsene, otuz tane test atıyorum. Kaç soru yapar? bin beş yüz soru yapar. Yok, elli desen üç açar yüz. bin beş yüz tamam mı? bin beş yüz soru çözeceksin, elli tane soru çıkacak karşına. Saçma. Oğlum rota bitti mi la? Rota bitti mi? Vay vay, demek ki video kısa geldi arkadaş bana ya. Daha giderdim ben. Neyse. Arkadaşlar. Her tofaşçının geleceği bir son. Neresi? Organize sanayiye geldik çalışmaya. Tüpümüzü doldurmak için. Bu da bizim soldaki sütçü, sütçü abinin tırı. Bizim köyden getirir. İzmir'den götürüyor. <laughs> Şey işte. Isparta'da süt bitmiş. <laughs> Bu da bizim şeylerin, makinelerin, benzinlerin şey yapmak için tanker özel getir. Oho, Ali abi kapıyı açtı. Normalde açmaz. Demek ki patron yok. İyi kardeş, ne diyeyim ya. Çalışmaya geldik. Sen ne edin? Bu patron beni sinir ediyor ya. Mercedes'in yanına çekip duruyor. Biz de bokun bu şeyini oraya attırtıyor arabayı. Nereye koysak ya? Senin mi? O zaman ben niye işe geliyorum lan? Şşş, gizli. Ben şeye girdim lan. <laughs> Ben koyacağım yeri buldum. <laughs> Bekle. Beni görüyorsun değil mi? Arkadaşlar videoyu güzel yerde kapatmam lazım benim. Ama arabası çok güzel değil mi ya? Araba çok güzel yapmış. Ya bizi yorar başkan ya. Patronum diye yarış yaptırtmaya çalışıyorum. <laughs> Benimki az daha koy bak. Benimki daha orijinal şey olmuş, kırmızılı. Ben cidden hakikaten orijinal yapmamış mıyım ya? <laughs> Benimki mi? Tamam. Ben fark ettim de bilmiyorum başta siyah mıydı? Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ali diyeceğim var mı? Kapatacağım.
Ali'den de sözlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.